Leon diye biri T V'den hepinize merhabalar arkadaşlar. Hepiniz yeni programımıza hoş geldiniz. Her programda söylediğimiz gibi yine aynı şeyleri söyleyeceğiz. Buradan büyüğümüze, küçüğümüze saygılarımızı, selamlarımızı gönderelim. Hepiniz yeni programımıza hoş geldiniz. Program başı tabii destekleriniz kıymetli. Videomuza beğeniyorsanız, yorumlarımızı, hitabımızı, faydalılığımız varsa en azından hak ettiğimizi düşünüyorsanız hem videomuza beğeni atabilirsiniz hem de kanalımıza aşağıdan ücretsiz bir şekilde abone ol butonuna basabilirsiniz. Hepinize desteklerinizden ötürü teşekkür ederim. Ücretsiz Telegram grubumuzu kurduk. Hemen bu videonun yorumlar kısmına sabitliyorum. Dileyen arkadaşlar aramıza katılabilir. Bizleri yakinen takip edebilir. Instagram adresimiz yine yorumlar kısmında takip edip bizim son dakika gelişmeleri, programları nerede yayacağımızı ve katıl performanslarımızı oradan takip altına alabilir. Cuma günleri haftanın her gün bir günü, yani cuma günleri ücretsiz bir şekilde sizlere canlı maçlarımızı, yine aklımıza yatan ideal kombinleri, genel olarak burada zaten her gün programları yayınlıyoruz. Ücretsiz tahmin olarak sizlere sunuyoruz. Bir de özel katıl gruplarımıza verdiğimiz ücretli içeriklerimizi cuma günleri sizlerle birlikte değerlendirme kararı aldık. Daha çok faydalı olmak adına hem de videomuza destek olan, kanala abone olan, beğeni atan herkese daha fazla destek olmak adına bizler de böyle bir karar aldık. Dileyen arkadaşlar yorumlar kısmından katılım sağlayabilirler arkadaşlar. Bir de katıl gruplarımızdan bahsedelim. Katılla ilgili detaylı bilgi almak istiyorsanız, yani fiyatlarımız, aylık içeriklerimiz, neler veriyoruz, nerede ne paylaşıyoruz, hangi paketi alırsam bana daha faydalı olur gibi seçenekleri eğer görmek isterseniz bu videonun yorum kısmına katıl tanıtım videomuzu bırakıyorum. Linkini basıp hemen izleyebilirsiniz. Aynı zamanda ana profilimize de gelerek burada en üstte zaten çıkıyor katıl tanıtım diye, izleyerek aklınızda oluşabilecek soru işaretlerini o video ile tamamlayabilirsiniz. Lütfen sizlerden ricamızdır. Bizlere çok mesaj geliyor. Evet, burada baktığımızda yorum kısmına Telegram linki bıraktım. Cihat Bey sorumludur. Her türlü katılla ilgili alımları, çıkarımları hepsini o kendisi ilgileniyor. Yine Instagram adresimizden de bizlere yazıp ulaşabilirsiniz gruba gelmek için. Sadece gelmek adına mesajlar atarsanız seviniriz. Onun haricinde tamamıyla tanıtımda, katıl tanıtım videosunda zaten paketleri ve içerikleri tanıttık. Yine katılda ideal tercihlerimiz, ideal kombinlerimiz son iki gündür yine güzel gidiyor arkadaşlar. Bakın ekrana veriyoruz zaten. İdeal kombinlerimiz kazandırmaya devam ediyor. Bazen bültende mücadele, futbol mücadelesi olmadı. Basketbol zaten biz çok aşina olduğumuzu, basketbolla yakinen ilgilendiğimizde herkes biliyor. Yine basketbol kombinlerimiz vesaire geliyor. Canlı maçlar gruplarımız var. Yine misli oynayan arkadaşlarımızın olduğu gruplar var. Bir de WhatsApp grubumuzu da kurduk. Yine birebir iletişim paketinde en üst seviyede. Orada tamamıyla kendim aktifim. Diğer gruplarımızda da yöneticilerimiz var ama bizlerin, benim kontrolüm altından çıkmadan hiçbir tahmin paylaşılmıyor. Dileyen arkadaşlar aramıza katılım sağlayabilir. Geçelim hızlı şekilde beş Mart tahminlerine tabi beğenileri yaptıysak, abone de olduysak o zaman programımız hızlı bir şekilde başlasın. Toplamda beş mücadeleyi sizler için değerlendireceğiz. Burada bu kanalda futbol konuşup analiz yapma peşindeyiz. Daha fazla böyle aktarım yapma peşindeyiz. Biraz daha çok konuşuyor. Bizlerin konuşmaları çok fazla gelen arkadaşlarımız için de Spor Tutkusu kanalımız var. İkinci kanalımız. Tamamen orada sizlere iddaa tahmin programları çekiyorum. Bakın Süper Lig'in bütün mücadelelerini bakın cumartesi, pazar, pazartesi hepsini çektim. Diğer kanalımıza Spor Tutkusu kanalında. Orada ne yapıyoruz? Basketbol maçları olabilir. Basketbol yorumları yapıyoruz. Basketbol tahminleri yapıyoruz. Yine günün korner tercihlerini yapıyoruz. N B A maçları da değerlendirmeyi orada başlayacağız. bin aboneye ulaşmadık. Topluluk alanımız açılmadı. O yüzden N B A'ye şu an dokunmuyoruz ama değerlendirme yapacağız. Abone olunursa bin aboneyi geçersek orada tabii ki de kesinlikle ücretsiz ekstra orada tahminler gelecek. Fazla dinlemek istemeyen arkadaşlar direkt Spor Tutkusu kanalına bağlanıp cumartesi, pazar ve pazartesi tüm tahminleri yayınladık. Mutlaka izleyin. Korner seven arkadaşlar da cumartesi videomuz Spor Tutkusu kanalımızda yayında sekiz tane maç sizler için yorumladım arkadaşlar. İlk mücadelemiz Leicester Leeds United mücadelesi. Günün kritik maçlarından bir tanesi olacak açıkçası. Leeds United gidişatını biliyorsunuz. Leicester'ın da hemen hemen biliyorsunuz. Leicester son mücadelesini kazanmayı bildi. Çoktandır uzun bir süredir galibiyet alamayan bir takım vardı. Şüphesiz ki tabii ki de takımda bir takım eksiklikler var. Vardy uzun zamandır yoktu. Kadroya dönüş sağladı. Tabii ki de dönmesiyle golü de bulması takım adına güzel birdi olaydı açıkçası ama Vardy olmadan önce de Leicester takımı evet hücumlarda yer yer zorlanmıştı ama kısır maçlar geçirmedi. Yine golleri bulan bir Leicester vardı. Genel olarak takımda bir sıkıntı var. Yani hücum hattında işte Vardy'nin olmamasına bağlayabileceğimiz bir sonuç yok ortada açıkçası ama zamanla toparlayacaktır ve o mücadelede almış oldukları galibiyetle bu maça daha moralli ve keyifli çıkacak bir Leicester takımı olacaktır açıkçası. İlk on birde bu hafta Vardy'nin oynamasını bekliyorum. Maddison'da Vardy de ilk on birde mutlaka başlayacaktır. Bu mücadelede tabii orta alana çok önemli roller düşüyor. İşte Tielemans, Ndidi'ye gerçekten de bu mücadelede çok yer düşüyor. Çünkü baktığımızda Leeds United takımının genel olarak orta alanda bir problemin olduğunu, oranın geçiş hatlarının çabuk geçilebildiği, o alanların çok boşluk kalabildiğini biliyoruz arkadaşlar. Takip ediyorsanız sizler de farkındasınızdır. O yüzden bu mücadelede Ndidi ve Tielemans'ın performansı takımın galibiyet almak istiyorsa bunun adına çok önemli, kritik olacaktır açıkçası. Öte yandan Leeds United'da da hareketlilik geç, hareketli bir hafta geçiyor açıkçası. Bildiğiniz gibi yönetim artık Bielsa ile yollarını ayırdı. Yeni bir teknik direktör geldi. Yeni teknik direktör takıma faydalı olacak mı? Tabii ki de bunu zaman gösterecek. Çünkü deneyimli bir hocayla anlaştılar. Takımın başına Marsch geldi. Biliyorsunuz ki daha önce büyük liglere baktığımızda Bundesliga'da Leipzig gibi bir takımı çalıştırdı bu adam. Onların oyununa baktığımız zaman genel olarak Premier Lig'e bu hoca uyum sağlayabilecek mi? Buna bize zaman gösterecek. Çünkü genel olarak hocaya baktığımızda sezon başı Leipzig'le başlamıştı ve yönetimle ayrılma kararı aldı. Kendisi Deneyimli bir hocadır ama Premier Ligi kaldıracak mı? Tabii ki de bu çok önemli. Hocanın genel olarak baktığımızda sisteminde zaten ofansif bir futbol oynayışı var arkadaşlar. Biliyorsunuz genel olarak çalıştırdığı diğer takımlarda da genel hep çift forvetle hücumu düşünen, daha önde oynamayı seven bir takım, baskı yapan bir takım olarak göz önüne çarpıyor ama Leeds United takımında şu anki hocanın istediği sistemi yerine getirecek profilde oyuncular yok. Yani çift forvetle Leeds United takımını oynama, oynatmanız mümkün değil. Tabii ki de istekli başlayacaktır. İşte oyuncular yeni bir hoca geldi. Aman daha iyi oynayayım. Daha fazla bir ekstra performans göstereyim. Hocanın gözüne gireyim de değişilmez isimler arasına gireyim. Hep ilk on bir olayım. İstekleri olacağından kaynaklı da tabii istekli de başlayan bir Leeds United takımı vardır ama ilk mücadele üzerinde bence hocanın yeni formasyonu biraz sırıtabilir. O yüzden tökezleyebilirler. Burada sizlere ilk yarı bir buçuk gol üstünü önereceğim arkadaşlar. İlk yarı bir buçuk gol üstü yüksek orandan bir doksan sekiz oranıyla oynamanızı tavsiye edeceğim. Burada ana tercih olarak. Tabii ki de bu maçta sizlerin oynayacağı ev gol bir buçuk üst. Leicester mücadele bence de iki gol bulabilir. Yine karşılıklı goller gelebilir. Leeds United geçtiğimiz hafta gibi işte oyuncunun gidip kaleciye gidiş geçip boş kaleye atamaması gibi pozisyonlar olmayacaktır mücadele. Karşılıklı gol var. iki buçuk üstleri çok ideal genel olarak baktığımızda. Bunları siz değerlendirme altına alabilirsiniz ama ben yüksek orana gideceğim. bir doksan sekizden ilk yarı bir buçuk gol üstü değerlendireceğim. Bu benim görüşümdür. Kendi analizimdir. Gelebilir, gelmeyebilir. Tabii ki kesinlikle hiçbir şeyin garantisi yoktur. Sizler aklınıza hangisi yatıyorsa idealde ev bir buçuk gol üstü, karşılıklı gol var iki buçuk üst. Bunu bütün dünya oynayacak zaten. Ben biraz daha riske giderek ilk yarı bir doksan sekizden bir buçuk gol üstü değerlendirmesi yapacağım. Geçelim bir diğer mücadelemize. Günün güzel maçlarından bir tanesi olacak. Liverpool West Ham'ı ağırlayacak. Şimdi önemli maçlardan bir tanesi. Öncelikle şunu size belirtmek isterim ki Liverpool'un dört gün sonra oynayacağı bir Şampiyonlar Ligi mücadelesi var. Tabii ki de kolay bir mücadele olmayacak. Şimdi genel olarak baktığımızda ilk mücadelede oynadığında Inter'i iki sıfır gibi bir skorla yenen takım vardı. Doğru değil mi arkadaşlar? Bu mücadeleyi kazandığında Liverpool'un gücünü, oyununu, her şeyini biz biliyoruz. Bunun farkındayız. Tabii ki de bu oynamış olduğu oyundan kaynaklı, skordan kaynaklı da aman Liverpool mücadeleyi nasıl olsa iki sıfır kazandı deyip geçebilenlerimiz var ki yer yer bizim de aklımızdan geçiyor. Aynı şeyleri muhakkak ki düşünüyoruz ama burası bir Şampiyonlar Ligi. Kolay değil arkadaşlar. Tabii ki de skor olarak aldın, istediğini yaptın ama şimdi yine kritik bir mücadeleye çıkıyorsun. Bu futbol oyunu. Her an sürprizler yaşayabiliyoruz. İşte ideal maçlara bakıyoruz. İşte bir yirmi bir otuzlardan falan yatabiliyoruz iddaa olarak baktığımızda. Futbol beklentimiz açısından da yanılabiliyoruz. Favori takım yenilebiliyor. O yüzden her şeye gebe bir mücadele ve en önemlisi Şampiyonlar Ligi rövanş mücadelesi. Mutlaka ki Liverpool'un aklı bu mücadelede olacaktır ama bu mücadele Liverpool adına yine kritik. Bildiğiniz üzere Manchester City'nin altı puan gerisindeler. Bir maç eksikleri var. Hadi bir maçı eksiği saymayalım. O maçı kazandı diyelim. üç puan gerisinde olduğunu düşünelim. Yine ligde ikinci sıradalar. Buraya kadar büyük bir emek göstermiş, iyi oynamış bir Liverpool var. Mutlaka bu mücadeleden de galip gelerek en azından Manchester City'nin özellikle son haftalardaki bu formsuzluğunu da avantaja çevirip Puan farkını eşitlemek ve öne geçmek için ona onlar adına önemli maçlardan bir tanesi olacak açıkçası. Tabii çok gollü bir mücadele beklemiyorum. Biraz da burada alternatif isimler de değiştirilebilir. Inter mücadelesinde mutlaka Liverpool'un aklı olacaktır. West Ham'a baktığımızda West Ham'da güzel ekiplerden bir tanesi. Gerçekten de iyi futbol sergiliyorlar. Son dönemdeki performansı çok yeterli değil benim için ama buraya kadar gelmiş bir takım var ki kesinlikle ben buraya şansıyla geldiğini düşünmüyorum. Bunlar hak ederek buraya kadar geldiler. Tabii onlar da ilk beşte yerini korumak isteyeceklerdir. Ve burada ilk beşte kalmayı hak ediyorlar mı? Kesinlikle hak eden bir West Ham takımı var. Genel olarak baktığımızda bazı kusurları var. Orta alandan iyi toplar alamıyorlar. Kanatlarda yer yer verimsiz alıyorlar ve bu nedenlerden kaynaklı da son haftalarda biraz düşüş yaşayan bir West Ham var. Sonuca gidiyorlar mı? Puanlar alıyorlar mı? Alıyorlar ama maç esnasında bu tip eksiklikleri olan bir West Ham var ve bu tip eksiklikleri son dönemde üzerinde kara bulut gibi çökmüşken Liverpool gibi savunması ve orta alanı kuvvetli bir takım karşısında ben West Ham'ın yer yer tıkanacağını ve atılacak gollere çok ekstra bir katkıda bulunabileceğini düşünmüyorum. O yüzden sizlere bu mücadelede ben alt beklentisi içindeyim. Tabii ki de sizlere iki buçuk gol alt falan oyna demem yersiz olur çünkü olabilir yani bu mücadelede üç tane dört tane gol çıkabilir. Ama ben bu nedenlerden saydığım sebeplerden kaynaklı bir alt mücadelesi olarak görüyorum. Riski minimum seviyeye indirerek dört buçuk gol altında maç sonucu biri sizlere önereceğim. Benimle aynı fikirdeyseniz bu şekilde değerlendirmeye alabilirsiniz tek tercih olarak arkadaşlar. Geçelim hızlı bir şekilde bir diğer maçımız Nice Paris Saint-Germain mücadelesi. Şimdi Nice'in son dönemde performansının düştüğünü takip edenlerimiz, izleyenlerimiz muhakkak ki vardır. Özellikle oynamış oldukları son Strasbourg mücadelesinde yine kötü bir performans sergileyen bir Nice takımı vardı. Tabii ki de şüphesiz Strasbourg mücadeleye çok hızlı başladı. Çok hızlı olgun ataklar geliştirdi. Rakibi biraz bunalttı. Tabii ki de Nice bunun bir afallamasını yaşayarak erken dakikalarda bir kırmızı kart gördü ve kötü başladığı mücadelede bir de on kişi kaldı. Bazı sebeplerden dolayı da rakip sürekli üstüne geldi ve Nice'in performansı çok yeterli gelmedi. Oyun olarak baktığımızda bir önceki mücadelede kazandılar. Kluivert'ın tabii ki de yüzde yüz katkısıyla ve bu oyuncu kırmızı kart gördü. Şimdi iki tane önemli eksiğinle bu mücadeleye çıkacaksın. Hem Dante yok hem Kluivert yok. Takım adına önemli isimler. Evet, kadroda bunların alternatifte değerlendirilebilecek oyuncu, oyuncular var mı? Bunların kadar yer tutabilir mi? Bunlar tartışılabilecek konular ama Paris Saint karşısında, Paris Saint-Germain karşısında da tabii ki de rakibin de büyüklüğünden kaynaklı kolay bir mücadele olmayacaktır. Paris Saint-Germain adına da tabii ki de bu mücadele çok önemli bir mücadele değil arkadaşlar. Bunu sizlere belirtmek isterim. Çok kısadan bahsedelim. Şimdi Paris Saint-Germain on beş puan farkla lider. Bu mücadelede yenilse rakibi kazansın ikinci sıradaki on iki puan. Berabere kalsın, altındaki rakibi yensin on üç puan. Çok da onları etkileyecek bir durum yok. Çünkü Paris Saint-Germain dört beş hafta üst üste yenilir diyebilir miyiz? Mümkün değil. O yüzden Paris Saint-Germain bence Şampiyonlar Ligi'nde oynayacağı mücadele için bu mücadelede bence rotasyonlu çıkacaktır. Çünkü Rakiple oynuyorsun. Kimle? Real Madrid'le ilk mücadeleyi Fransa'da kazanmışsın. İspanya'ya gidiyorsun ve oynadığın takım Şampiyonlar Ligi'nin açık ara liderlerinden bir tanesi, en önemli kulüplerinden bir tanesi. Kendi sahasında seni karşılayacak. O yüzden Paris Saint-Germain'in rotasyonlu bir kadroyla çıkmasını bekliyorum. Şampiyonlar Ligi mücadelesinde Real Madrid'de de işleri hiç de kolay değil. Öyle maç bir sıfır bitti, olay bitti olayımız kesinlikle yok. Bence Nice bu mücadelede Paris Saint-Germain'e gol atacaktır. Devamında Paris Saint-Germain'de bir golü değerlendirme altına alınabilir. Karşılıklı gol var. bir elli bir ideal, herkesin alabileceği gibi. Ben mücadeleden de bir bir gibi bir skor beklentisindeyim. Maç sonucu sıfır. Sistem kuponlarınızda ufak misli yapacağınız yüksek oranlı çalışmaların içine bu mücadelenin direkt maç sonucu sıfırını üç otuz beş oranıyla değerlendirmeye alabilirsiniz. Geçelim bir diğer mücadelemize, Real Madrid Real Sociedad. Şimdi Real Madrid açıkçası şu an baktığımızda ligde konum olarak lider durumda ama sezon geneli aynı şeyi söyleyemesem de son dönemdeki Real Madrid performansına baktığımda ben liderliği hak ettiğini kesinlikle düşünmüyorum. Ki işleri çok zor. Arkalarında Sevilla var. Formda iyi oynayan bir Sevilla var. Devamında puan farkı olmuş olsa da çok iyi şahlanıp gelen bir Barcelona var. O yüzden Real Madrid'in şampiyonluk yolunda bu performansı işleri çok zor. Hücum hattında kısırlık yaşamaya devam ediyorlar. Orta alandaki bu ezbere futbol oynayışı devam ediyor. Ezbere futbol işi onların başına her zaman dert açmaya müsaittir. Yani futbolu oynarken, pas yaparken nasıl yaparsın? Görerek oynarsın. Yani futbol görerek oynanan bir oyundur. Ama görmeyerek ezbere bir sistemde giden Real Madrid var. Savunmada da inanılmaz hatalar yapıyorlar. Daha önce de sizlere burada anlattım. Bu çıkışları falan yaparken inanılmaz derecede bir uyum sorunu var aralarında. Bu nedenlerden kaynaklı da kalesinde de goller görmeye müsait bir Real Madrid var. Her zaman son dönemdeki daha doğrusu performansını Paris Saint-Germain karşısında özellikle savunma hattı yaparsa bu mücadelede de Paris Saint-Germain'e Şampiyonlar Ligi'ne hafta içinde de kaybedebilirler. O yüzden Real Madrid bu mücadeleyi mutlak kazanmak isteyecektir ama biliyorsunuz ki bir sıfır alınan bir Şampiyonlar Ligi yenilgisi. Bu maçta da baktığımızda rakibi ağırlayacaklar. Tamamen Real Madrid'in Şampiyonlar Ligi'nde olduğu kafasının düşüncesinde olduğundan ötürü ben de burada yine Real Madrid'in biraz alternatif isimleri de değerlendirebileceği görüşündeyim. Real Sociedad'a baktığımızda Real Sociedad İspanya Ligi'nde en çok takip ettiğim, sevdiğim takımlardan bir tanesi. Çok iyi bir kadrosu var bazı bölgeleri hariç. Yani bazı bölgeler derken bugün savunması iyi, orta alanı mükemmel. Yani iyi top çıkartıyorlar, iyi pas yapıyorlar. Gerçekten de golcülerini iyi besliyorlar ama golcülerinde ne yazık ki performans yok. Yani Isak kötü, Sörloth kötü. Yani bu takıma, bu kadar iyi bir takıma iyi golcüler olsaydı bu Real Sociedad'ı çok farklı yorumluyor, çok farklı konuşuyor olabilirdik. O yüzden Real Sociedad takımı her alanda iyi. Yine forvet hattında da kötü olduğundan kaynaklı burada Real Madrid karşısında bence zorlanacaktır. Yine ortada bir mücadele bekliyorum. Sizlere burada ilk yarı sıfır değerlendirmesi yapacağım.
iki sıfır yedi oranıyla aklınıza yatıyorsa ilk yarı bir beraberliğin bozulmayacağı görüşündeyim. Sonra maç açılır, belki sıfırdan bir olur vesaire vesaire ama ilk yarıda ben dengenin bozulmayacağı görüşünde olduğumdan iki sıfır yediden ilk yarı sıfır yüksek oranıyla risklidir. Sizlere öneriyorum. Alternatifte bu mücadelede bir seksen iki açmış, iki buçuk gol altına değerlendirebilir. İdeal kombinlere ufak oran değerlendirmeler yapıp toplama yapan arkadaşlarımız için de üç buçuk gol altı bence çok ideal bir tercih bir otuz bir oranıyla ama ana tercihimiz ilk yarı sıfır iki sıfır yediden. Geçelim son mücadelemize, Leipzig-Freiburg mücadelesi yine önemli güzel maçlardan bir tanesi olacak. Leipzig gerçekten de çok zor bir dönemden geçiyor ki yakinen bu takımı takip edenlerimiz bilir. İşte geçtiğimiz hafta bir Bochum mücadelesi var ligde. bir sıfır bitti. Bütün dünya belki var üst falan değerlendirmiştir ama yaptığımız en büyük hatalardan bir tanesi. Bir takımı detaylı bir şekilde analiz etmiyoruz. Neden analiz etmiyoruz? Şimdi burada Leipzig takımına baktığımızda son yedi sekiz günde dört tane maça çıkmış bir takım var karşımızda arkadaşlar. Yani kolay değil bu mücadeleler. Avrupa Ligi'nde oynadılar, Sociedad'la oynadılar, yüzde yüz performans verdiler, yoruldular. Devamında yine baktığımızda ardından geldiler, ligde oynadılar Bochum'a karşı yine. Baktığımızda yine bu dönemlerin arasında bir Almanya Kupası mücadelesi var ve yine bu mücadeleye çıkacaklar. Bunlar takım adına önemli etkenler. Tabii biz biliyoruz şimdi Leipzig takımına baktığımızda Nkunku var, alıyor gidiyor, işte dört tane pozisyon alsa bunun üç tanesini rakip savunmasına en tehlikeli hattına kadar taşıyor. Ya golle sonuçlandırıyor ya gol pasını veriyor. Böyle önemli bir oyuncu var. Driblingleri iyi değil mi? Yani bu adamı durdurmak mümkün mü? Aldı mı gidiyor. Devamında Silva var. İşte pas aldı mı, boşluk buldu mu? Fırsatçı bir golcü yine. Vuruşları, vuruş yeteneği iyi, son vuruşta etkili, istatistik olarak yukarıda bir oyuncu. Yine Silva var diyoruz. Bir şekilde yazar, golü atar diyoruz. Hadi onu geçtik. Bu iki oyuncu sağdan soldan kaçsa Olmo var diyoruz ki çok iyi bir performansı var. Olmo bir şekilde bunlara gol pasını verir. Bunlar da golü bulur diyoruz. Yani üç silahşörler yine güzel iş yapar. Leipzig'in her maçı üst diyoruz değil mi? İşte yanıldığımız noktalardan bir tanesi bu. Doğru mu düşünüyoruz? Aslında iki buçuk üstü olur diye doğru düşünüyoruz. Yani yanlış bir şey yok. Anlattığımız şeyler net ortada. Yani bu oyuncuların zaten neler yapabildiğini biliyoruz ama genel olarak baktığımızda Bochum mücadelesinin beraberlikle bitmesinin sebebi bu takımın çok yoğun fikstürden geçmesinden kaynaklı. Hafta içi oynayacakları mücadele ertelendi. Yani iptal edildi. Çünkü biliyorsunuz ki Rusya'da yaşanan olaylardan dolayı Rus bir rakiple oynayacaktı Leipzig Avrupa'da. Maç iptal oldu. O yüzden kafaları biraz daha rahat olacaktır. Bu mücadelede baktığımızda yine rakip takıma baktığımızda Freiburg takımı da tabii her ligde her takımın olduğu gibi zaman zaman düşüş yaşayan, işte yukarı çıkan, istatistik olarak baktığımızda çok verimli olmayan takımlarından bir tanesi. Evet, tehlikeli bir takım oluyorlar yer yer ama çok genel olarak baktığımızda performans bana yeterli gelmiyor. Onlar da son iki mücadelesini kazandılar. Yukarıda yerini korumak istiyorlar ama son iki Kazandığı maçlara bakmak gerekiyor. Performansına bakmamız gerekiyor. İşte kimlerle oynadınız son iki maçta? Bir Hertha Berlin mücadelesi var. Hertha Berlin zaten kötü durumda. O maçta bir galibiyet aldınız. Devamında Augsburg takımıyla oynadınız. Augsburg takımını da yendiniz. Tabii ki de Augsburg'un durumu tartışılır. Ligdeki konumuna baktığımızda, performansına baktığımızda tabii ki de yenmesi Freiburg'un normalde ama şimdi Leipzig'le oynuyorlar. Şimdi bu maç o kadar kötü, o kadar kolay olacak bir mücadele değil açıkçası. Şimdi Freiburg takımı genel olarak baktığımızda biraz daha savunmayı ön planda tutan bir takım değil mi? Yani dörtlü bir defans hattı, önüne ikili blok koyuyor, tekli blok koyuyor. Yine ön libero olarak baktığımızda bu şekilde oyunu bazen böyle kısırlaştıran takım fark etmeksizin işte bugün Augsburg'la da oynasa aynı oynuyor. Bayern Münih'le de oynasa aynı oyunu oynuyor. Yani genel olarak baktığımızda biraz daha savunmayı ön planda tutan takımlardan bir tanesi. Genel olarak Leipzig'i üstüne çekecek, kontra ataklar bulmaya çalışacaktır. Umarım bu şekilde değerlendirme yapar. Çünkü sürekli üstüne Leipzig gelecek. Sürekli kapanırsan maçın üç sıfır dört sıfır var. Eğer sen de Leipzig gibi sürekli üstüne gelen, arkada boşlukları da bırakabilecek kapasitede bir takımla oynuyorsun. Bunu bu şekilde değerlendirip boşlukları değerlendirirsen bu maçın bir üç ikisi var. O yüzden ben çok ideale gideceğim. Bu sefer anlattığımız sebeplerden dolayı iki buçuk gol üstünü değerlendirmeye alacağım. Aynı fikirdeyseniz değerlendirmeye alabilirsiniz. Toplamda beş mücadele sizler için yorumladım. Pazar programımız bir kaza bela olması hızlı bir şekilde gelecek. İzlemenizi tavsiye ederim. Hepinize sonsuz teşekkürler dilerim. Anlatırken bir dil sürçmesi vesaire olduysa hakkınızı helal edin. Uzanıp da tutamadığım o delikanlı ellerinizden sıkarım. Bir dahaki programda görüşmek üzere. Abone olmayı ve videoya beğeni atmayı unuttuysanız üzülürüz diyoruz. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.